Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Telstar ve Cambuur arasında oynanacak olan maç, ligin formda takımlarından Cambuur'un egemenliğinde geçeceğe benziyor. Cambuur, son haftalardaki performansı ile dikkat çekerken, Telstar dağılmış bir görüntü sergiliyor. Cambuur'un hücum hattının güçlülüğü, Telstar defansının zaaflarını açığa çıkarabilir ve gol yağmuru bir maç olabilir. Telstar'ın ise Cambuur karşısında gol bulması olası görünmekte, muhtemel bir karşılıklı gol senaryosu olabilir. Her ne kadar Telstar da gol bulsa da, Cambuur'un daha baskın bir oyun ve sonuçla sahadan galip ayrılması olasıdır. Tahmin iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.